Ülküdaşlarım, ocak başkanlarım, kıymetli misafirler, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. iki bin yirmi üç Lider Ülke Türkiye yolunda kritik bir seçim sürecindeyiz. Bu kritik seçim sürecinde Ülkü Ocakları İstanbul İl Başkanlığı olarak ve kırk bir ocağımızda çok yoğun bir çalışma altında son günlerimizi yaşıyoruz. Allah'ın izniyle iki bin yirmi üç Lider Ülke Türkiye yolunda ne ipsizi sapsızı, ne zillet ortakları, ne terör sevicileri hiçbir şekilde Cumhur İttifakı'nın ve Milliyetçi Ülkücü Hareket'in önünde duramayacaktır. Ülkü ocakları olarak hiçbir zaman algılara ve provokasyonlara mahal vermedik. Geçtiğimiz günlerde İstanbul'un çeşitli noktalarında ve çeşitli ocaklarımızda bir pankart açtık. Bu pankartımız Zillet İttifakı'nın gerçek yüzünü ortaya koymaktaydı. Ama Zillet'in ortakları kendi terör yandaşlarıyla beraber fotoğraflarının konulmasından çok büyük bir rahatsızlık duydular. Bizler de ülkü ocakları olarak bu rahatsızlıktan şeref duyduk, onur duyduk. Kıymetli vekilimize de bu pankart sürecinde yanımızda, arkamızda bir an olsun ayrılmadan durduğu için çok teşekkür ediyorum. Liderimiz Kadir Gecesi İstanbul'da yaptığı iftarda bir söz kullanmıştı. Sol tarafıma baktığımda davayı satanlar, sağ tarafıma baktığımızda vatanı satanlar, bizleri bu aradan kurtarın demişlerdi. Bizler de liderimiz Sayın Devlet Bahçeli Beyefendi'nin talimatını yerine getirmek için gecemizi gündüzümüze kattık. İnşallah on beş Mayıs sabahında liderimizin işaret ettiği noktada oy potansiyelimizi çok yüksek bir seviyede artırarak Milliyetçi Ülkücü harekete yaraşır bir şekilde vekil sayımızı artırarak Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Erdoğan'ı tekrardan Cumhurbaşkanı seçtirmek için son günlerimizde varımızla yoğumuzla mücadele edeceğiz. Sözlerime son verirken son olarak şunu söylemek istiyorum. Ülkücüler Yüce Türk milletinin namluyu sürdüğü son kurşundur. Bizler de Yüce Türk milletinin son Namluya sürdüğü son kurşun olarak varımızla, yoğumuzla, milletimizin, vatanımızın yanında mücadele ederek elimizden ne gelirse demeden taşın altına gövdemizi, başımızı koyarak mücadele edeceğiz. Allah hepinizden razı olsun. Rabbim bir tanemizin bile eksikliğini göstermesin. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Çok kıymetli ülkü ocaklarımızın il başkanı, kardeşim, benim kıymetlim Alparslan Doğan kardeşim. Çok kıymetli ilçe ocak başkanlarımız, yine Milliyetçi Hareket Partimizin ilçe başkanları, teşkilatlarımızın mensupları, sendikalarımızın temsilcileri, okul müdürlerimiz, kıymetli hocalarımız, milletvekili adayı arkadaşlarımız, bölge başkanlarımız. Ben tabii buraya girer girmez büyük bir mutluluk ve çok büyük bir kıvanç duydum. İşte fikir menbaımız, onur nişanemiz İstanbul İl Ocağımızın ve ilçe ocaklarımızın düzenlemiş olduğu bu toplantıda yine ülkü ocakları farkını gösterdi. Var olsun ülkü ocaklarımız. Var olsun Milliyetçi Hareket, var olsun Lider Devlet Bahçeli, var olsun Ülkü Ocakları Genel Başkanımız Ahmet Yiğit Yıldırım kardeşimiz. Ben buradan kendisiyle de görüştük. Böyle bir etkinliğe katılacağımı bildiği için Ülkü Ocakları Genel Başkanımızın selamlarını ve dualarını iletmek istiyorum. Rabbim çıktığımız yolda bizleri muzaffer eylesin. Biz diyoruz ki sefer bizden, zafer Allah'tan. Liderimiz Devlet Bahçeli Bey'in selamlarını, dualarını iletmek istiyorum. on dört Mayıs seçimlerinin hayırlara vesile olmasını temenni ederken organizasyon ve emeği geçen her bir kardeşime ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Her bir kardeşimle gurur duyduğumu tekrar belirtmek istiyorum. Evet, ocaklarımızın tüm İstanbul'da ve tüm Türkiye'de ortaya koymuş olduğu duruş, irade, zillete karşı yürütmüş olduğu mücadele hakikaten takdirle izlediğimiz, hepimizin gurur duyduğu ve onur meselesi saydığı, namus meselesi saydığı bir mücadele. Allah var, çok büyük bir mücadele yürütülüyor. Kolay değil. on yedisi birleşmiş. Ocaklarımız da diyor ki on yedisi değil, alayına gelse biz o pankartları asacağız. Alayına gelse biz onlarla mücadele edeceğiz. Alayına karşı Çalışıyor. Allah razı olsun. Yapılacak olan seçimlerde her yerde söylüyorum. Kıymetli kadınlarımız var burada. Kahraman kadınlarımız var. Kadınlar karar verdiyse bu iş olmuş demektir. Gençlerimiz var, ilk oyunu kullanacak olan kardeşlerimiz var. Ben sizden hasreten şunu rica ediyorum. Allah peygamber aşkına şu sandıktan şehidimiz Fırat Yılmaz Çakıroğlu'nun iradesi çıksın. Allah aşkına. Peygamber aşkına şuna müsaade etmeyin. Şehidimizin katiline burs veren bir şerefsiz milletvekili olmasın Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde. Ben Cumhurbaşkanı olduğumda bütün FETÖ'cüleri cezaevinden bırakacağım. Ayrıca görevden alınanları göreve iade edeceğim diyen bir Cumhurbaşkanı'nın iradesi, Kılıçdaroğlu'nun iradesi çıkmasın sandıktan. Buna engel olalım. Yine elinde şehitlerimizin, ağzı süt kokan evlatlarımızın, Aybüke öğretmenimizin, Necmettin öğretmenimizin, Bedirhan bebeğimizin, Yasin Börü'nün, şehidimiz Fırat Yılmaz Çakıroğlu'nun kanı olan şerefsiz terörist Selahattin Demirtaş cezaevinden çıktığı zaman onunla kahvaltı yaparım diyen bin bir yüzlü Meral Akşener'in iradesi Allah aşkına çıkmasın. Yine Güneydoğu Anadolu'da P K K çiçek açtıracak diyen şerefsiz P K K'nın siyasi uzantısı etekli ve kravatlı teröristlerin iradesi o sandıktan çıkmasın. Buna mücadele edelim. Sandıktan öyle bir irade çıksın ki tertemiz, bizim onur nişanemiz saydığımız her bir kardeşimizin eli değdiğinde onur duyduğumuz tertemiz ülkü ocaklarımızın iradesi çıksın. Vatan çıksın, bayrak çıksın, ezan çıksın. Biz biliyoruz ki on dört Mayıs seçimlerinde ömrünü Türk dünyasına ve davamıza adamış olan liderimiz Devlet Bahçeli Bey'in iradesi çıkacak sandıktan. Cennet mekan başbuğumuzun nefesiyle biz o sandığa gideceğiz. Biz cennet mekan başbuğumuzun mirasının tecellisini Allah'ın izniyle bu sandıktan çıkaracağız. Milliyetçi ülkücü camia hak ettiği sonucu Allah'ın izniyle en yüksek seviyede Sandıktan alacağız ve biz buna mücadele edeceğiz. M H P'nin kurucusu bir abimiz geçen gün bir toplantıda dedi ki, vekilim bu kadar mücadele ediyoruz dedi. Bir bakanlığımız bile yok dedi. Neden dedi bunu yapıyoruz? Durdum düşündüm. Abi M H P'nin kurucusu. Cefa çekmiş bir abi. Abi dedi senin karşında konuşmayacağım bile. Ama ben sana bir şey söyleyeyim dedi. Yemin ederim sana. Evime dönmek nasip olmasın. Ben akşam uyurken Milliyetçi Hareket Partisi'nin iktidarlı iktidarlığıyla uyuyorum. Sabah kalktığımda Milliyetçi Hareket iktidar olsun diye çalışıyorum. Biz buna çalışacağız ve Allah'ın izniyle bir gün gelecek başımızı yastığa koyduğumuzda Milliyetçi Hareket'in iktidarlığını göreceğiz. Allah'ın izniyle biz bunu yaşayacağız. Rabbim bunu nasip edecek. Bu kadar fitnenin, bu kadar kirli hesabın, küresel çetelerin ülkemiz üzerinde yaptığı oyunları bozacak olan tek parti Milliyetçi Hareket'tir ve tek ocak ülkü ocaklarıdır. Ben bir Türk milliyetçisiyim. Böyle doğdum, böyle öleceğim. Bir gün Türk Birliği hakikat olacak. Ben görmesem de olacak. Ve burada, burada önemli bir dönüm noktası vardı. Hepimiz hatırlayacağız. Neydi o? Ahmet Yiğit Yıldırım kardeşimizin, Ocak Genel Başkanımızın, liderimize Türk Dünyası haritasını hediye ettiği günü hepimiz hatırlayalım. Düşman korktu, titredi, ne oluyor dedi. Bir tarafta lider Devlet Bahçeli, bir tarafta Ülkü Ocakları Genel Başkanı Ahmet Yiğit Yıldırım. Ortalarında Türk Birliği'nin haritası. İşte bu hakikat olmasının en önemli adımıydı. Allah'ın izniyle hepimiz duran ellerle Kızıl Elma'ya doğru gideceğiz. Ya Allah! Bismillah! Allah'ın izniyle Türk Birliği hakikat olacak. Ya Allah! Ya Allah! Ya Allah! Rabbim birliğimizi dirliğimizi daim eylesin. Ve diyorum ki ocaklarımız varsa, milliyetçi hareket varsa, milliyetçi ülkücü camia varsa bu vatan bölünmez, bu bayrak inmez, ezanlar dinmez. Ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu, ne mutlu. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
Fikir Fabrikası'nın dumansız beyin sanayi ile yenilikçi ve sınır tanımayan en iyi performansı sergileyen makineler aracılığıyla sizin için de bir fikri vardır. Açık hava reklamcılığı, grafik tasarım, lazer kazıma, matbaa, organizasyon, davet, ofis kırtasiye, fotoğraf çekimleri ve öncü olduğumuz birçok avantajlı hizmetlerimizden yararlanmak için sadece bir tık kadar uzağınızdayız. Fikir Fabrikası. Siz hayal ettikçe o yaratır.